Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Nehir'in okulunda tiyatro var. Değil mi Nehir? Ne canlandıracaksın tiyatroda sen?
Şey.
Çiçek mi olacaksın? Çiçek olacak arkadaşlar Nehir bugün.
Anne siz benim hareketlerimi izlemediniz. E, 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 şimdi, e, konuşmalar bitti ya.
Evet.
E, e, bizim e, açlığımızı izlemediniz.
Evet arkadaşlar, bugün Nehir'in tiyatro gösterisi var ve oradan kısa kısa kesitleri sizlerle paylaşacağım ben. Ama bugün hava çok yağışlı Nehir. Ayakkabılarını çamur etmeden aferin. Güzelce yürü bakalım. Nehir'in şemsiyesine bakar mısınız arkadaşlar? Prenses. Çok güzel figürleri var.
Arkadaşlar bunu Rapunzel zannediyorsunuz.
Önüne bak. Gel bakalım.
Rapunzel ne biliyor musunuz? Elsa sadece onun sarı hali böyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz okula doğru gidiyoruz.
Böyle. Elif'le buluşacağız.
Elif'le de buluşacağız. Elif ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar?
Kırmızı başlıklı kız.
Kırmızı başlıklı kız oldu.
Arkadaşlar bizim kurdumuz bizim kurdumuzun ismini size söyleyeyim mi?
Çok merak ediyoruz. Ne?
Doruk.
Doruk. Tamam.
Doruk kurt oldu. Zaten artık mikrofonla güle güle abi.
Tamam.
Abi.
Tamam, şimdi okulda görüşürüz. Çok güzel oldun anne. Arkadaşlar, Elif kırmızı başlıklı kız oldu. Nehir de onun çiçeği oldu zaten. Nehir senin çiçeğin değil mi? Sen Nehir'i çiçeğimleri seviyorsun. Nehir, dalma.
Başlıklı Kız adlı tiyatro gösterisi sizlerle. Keyifli seyirler.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim. Neşe getirdim sana, al kardeşim. Ye İç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim, canım feda yoluna, tap kardeşim, tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı unut, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, mutluluklar bir olsun, acı birlikte.
Değerli müdürüm, müdür yardımcım, öğretmenlerim, sevgili anneler ve sevgili arkadaşlarım, sınıfımızın ilk gösterisine hoş geldiniz. Bugün size hepinizin bildiği bir masal sunuyoruz. Kırmızı başlıklı kız. Bir zamanlar kırmızı başlıklı bir kız yaşarmış. Annesi ona çörek yapıp hasta babaannesine göndermiş. Hadi izleyelim, iyi seyirler.
Kuşlar şarkı söyler ormanlarda, yapraklar dans eder rüzgarlarla. Yağmur yağınca mis gibi kokar, güneş açınca kelebekler uçarlar. Ne güzel havası tertemiz, huzurla doluyor kalbimiz. Gökyüzü, güneş, ağaç, deniz, doğanın içinde beraberiz. Korursak onu yangından, çöplerden, camlardan, yuva olur hayvanlara, hayat verir tüm dünyaya.
Kızım, kızım bu sepeti al, babaannene götür. Ama sakın yoldan ayrılma, yabancılarla konuşma. Tamam anneciğim, söz veriyorum, hemen gidiyorum.
Kuşlar şarkı söyler ormanlarda, yapraklar dans eder rüzgarlarla. Yağmur yağınca mis gibi kokar, güneş açınca kelebekler uçarlar. Ne güzel havası tertemiz, huzurla doluyor kalbimiz. Gökyüzü, güneş, ağaç ve biz, doğanın içinde beraberiz. Korursak onu yangından, çöplerden, camlardan, yuva olur hayvanlara, hayat verir tüm dünyaya.
Merhaba küçük kız, nereye? Babaanneme. Bak şurada ne güzel çiçekler var, hadi toplasana. Ben şimdi götürüyorum, gideceğim. Babaanneciğim. Aa babaanne, kolları neden bu kadar büyük? Bana layık sarılabilmek. Ama orman her zaman karanlık olmaz. Sabah olunca her yer ışıl ışıl olur.
Birlikte bizleri sorunları hep çözeriz, mutluluktur amacımız, doğayı çok severiz. Birlikte bizleri sorunları hep çözeriz, mutluluktur amacımız, doğayı çok severiz, doğayı çok severiz, doğayı çok severiz. Bizler çok iyi dostuz, kötülükte hiç yokuz. Gülümsetmek amacımız, birlikte başaracağız. El ele verip kötüleri yeneriz. Bizler çok iyi dostuz, kötülükte hiç yokuz. Gülümsetmek amacımız, birlikte başaracağız. Birlikte güzeliz, el ele veririz. El ele verip kötüleri yeneriz. Biz hep beraber gülmeyi severiz.
Avcı herkesi kurtardı. Kırmızı başlıklı kız dersini aldı. Masalımız burada bitti. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, bu gösteriyi hazırlayan bir B sınıf öğretmeni Özlem Gürçağ'ı ve sahnede devleşen minik öğrencilerimizi tebrik ediyor. Başarılarının artarak devamını diliyoruz.
Miniklerimizi yerlerine uğurluyoruz.
Ben arkadaş.